Bugün benim izin günümdü. Haluk'a da yardım edince tavanın izolasyonunu o zaten bitirmiş. Üstünü tahtalarını da koyduk. Bir de bantlamayı yaptık. Bakın bakalım nasıl olmuş. Haluk, buzdolabına geç. Orası buzdolabı. Bak gel birazcık.
Banyo.
Orada banyo. Yıkan bakayım, yıkanabiliyor musun? Oo, yıkandı yıkandı.
Bir de yapayım dur.
He? <laughs> Yo, abartmayalım. Orası lavabonun olduğu yer.
Lavabo.
Şurası yatağın bir parçası. Şöyle U olacak burası zaten. Kapanıp uzunlamasına, yani şöylemesine yatacağımız bir yatak olacak. Şurası da mutfağın geri kalan kısmı. Ee, yanındaki o küçük karecik de fırın. Hesabımıza göre şuraya, tam yatağın üstüne gelen yere havalandırma yapıyoruz. Ondan sonra da Haluk'un isteği üzerine aldığımız üç tanecik solar panelimiz var. Kaçlıktı solar paneller?
dört yüz on.
Bir tanesi dört yüz on wattlık. Normalde bin iki yüz otuz wattlık bir minnacık üçlü solar panelleri.